Neredesin arkadaşlar ya?
Geçmiş olsun hanımefendi.
Geldik.
Ne oldu bebeğinize?
Geçmiş olsun.
Kusuyor.
Muayene İçinde şişlik var bunun. Bir yere vurmuş olabilir mi? Nasıl bir kusması var?
Fışkırır fışkırır tarzda kusuyor.
Hemen kafa travması yaşamış olabilir. Bunu hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Doktor ne travması ya?
Bebek düştü mü efendim?
Kim düşüyor bebeği? Düşme falan yok.
Başını bir yere vurmuş olabilir. O yüzden hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Hayır, vurma falan yok. Başı şişlik var. Bak. İşini yap arkadaşım ya.
Sakin olun beyefendi. Sakin olun.
Mesela bir dakika kardeşim, ne sakin ya?
Sakin olun beyefendi. Arkadaşım sakin olun.
Tamam, biraz sakin olalım.
Sakin olun.
Ne sakin? Bir dakika, ne sakin arkadaş? Ne sakin ya?
Sakin olun. Şimdi çocuğunuzla ilgileniyor.
Tamam, emniyet çağırayım mı?
Seriden bakar mısınız? Çağır emniyet çağır ya.
Geride yüz on iki var. Evet.
Kralı gelsin ya. Fark etmez ya. Çağır.
Tamam anneciğim. Al,
Tamam, hastaneye gidebiliriz. Ambulansa geçelim. Buyurun.
Biraz sakin, biraz sakin lütfen.
Ne sakin ya?
Sakin olun.
Sizin için geldik buraya arkadaşım.
Ya doktor bey biraz önce bakar mısın?
Tamam.
Bak, bak. Ya bakar mısın önce?
Beyefendi, beyefendi. Lütfen. Hayır.
Elini bir indir önce. Bak o elini bir indir.
Vaka esnasında saldırıya uğradık hasta yakın tarafından. Bu konuda karakola gittik. Ee, saldırı hakkında beyaz kod işlemleri başlattık. Ee, evraklarımızı hazırladık. Ee, başhekimlik beyaz kod birimine teslim etmek üzere.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evraklarını
Tabii ki buyurun vereyim.
Ekip beyaz kod vermiş. Bize Komite Kontrol Merkezi tarafından bilgi geldiğinde gelip geçmiş olsun dileklerimizi iletip evraklarını alıp bunu sisteme kaydını yapacağız. Ee, arkadaşlara İl Sağlık Müdürlüğü tarafından hukuki yardım desteği vereceğiz. Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.